Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Obby parkuru oynayacağız arkadaşlar. Bu biraz kolay bir parkur arkadaşlar. Şimdi parkurumuza başlayalım. Arkadaşlar burada Hero Poppy parkuru, bu oyun adını söylerim zaten arkadaşlar. Burada bir tane harika pandamız var. Daha fazla aşama için lütfen oyunu beğen ve favorileri al. Evet, al alırız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Allah. Arkadaşlar bunu yürüyerek geçebiliriz zaten. Arkadaşlar bu mega kol, kol, bu oyunun adı Mega Kolay Obby. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olun. Kanalımı yeni açtım. Yani yeni açtım kanalıma. Yepyeni bir kanal. Kanalımı yeni açtım zaten arkadaşlar. Yani desteklerinizle birlikte çok büyük bir kanal olabiliriz. Sizlerin sayesinde. Like'larınızı bekliyorum. Arkadaş, arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ay, ay. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar böyle. Arkadaşlar buradan kafanızı atabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz istediğiniz gibi. Başka parkur oyunları, Roblox parkur oyunlarının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olup zil butonunu daha bir sürü oyunumuz var arkadaşlar. Hop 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 hop. Hadi tırmanalım arkadaşlar. Ben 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 ben. Neyse. Arkadaşlar tırmanalım. Çut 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 çut. Tırmanıyoruz. Arkadaşlar yakında P U B G videomuz gelecek. P U B G. P U B G, P U B G. P U B G videomuz da gelecek. Arkadaşlar sizin sayenizde büyük bir kanal olabiliriz. İnşallah like atacaksınız ama şu anda like atarak istiyorsunuzdur. Burada kırmızıları demeyeceğiz. Kırmızı diyara dersek işte böyle olur arkadaşlar. Onun için kızı kırmızıları değmeyeceğiz arkadaşlar. Bu oyun, bu oyunu oynayabilirsiniz. İstediğiniz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya da geçelim.
Hop hop. Arkadaşlar. Aa. Yok yok şey değilmiş. Arkadaşlar burada bug var. Bug. Arkadaşlar bunlar mega kolay obby bunun adı. Parkur çok güzel bir oyun. Arkadaşlar Roblox daha, daha hangi oyunların gelmesini istiyorsanız yorum zaten arkadaşlar hangi oyunların gelmesini istiyorsunuz söyleyin. Hop hop hop. Evet arkadaşlar. P U B G videolarımız gelecek. Gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Yavaş yavaş arkadaşlar. Daha yeni kanal olduğumuz için. Zaten şey videomuz gelmeye başladı. Brawl Stars videomuz, bir tane Brawl Stars videomuz geldi. Ama arkadaşlar ben bir daha Brawl Stars hani oynayamayacağım ben Brawl Stars. Çünkü P U B G'ye başladım. Daha yeni başladım arkadaşlar. Zaten biliyordum da P U B G'yi. Daha yeni başladım. İnşallah kıyafet falan da kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen yok demeyin. Yani bu kadar kazandım. Arkadaşlar P U B G'de daha tam olamadım da. Arkadaşlar ama ne olursun gününüz gülmeyin. Hadi arkadaşlar gidelim. Hı. Yakında büyük bir kanal olacağız. Hero Papi gibi büyük bir kanal olacağız. Hero Papi abimiz de burada zaten. Bu, bu, bu arkada. Ana düşecektim az kalsın. Bu ortadan gideceksiniz arkadaşlar. Böyle. Onunu. Bono ne, bono ne, bono, bono, bono ne. Ne bono, bono. Saver. Allah arkamdan geliyorlar boş. Arkadaşlar burada durmazsınız. Yoksa ölüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok ses yüzünden çok, sizlerden çok özür dilerim. Oyunun kendi sesi bu arkadaşlar. Ne olursunuz çok özür dilerim. Devam edelim. Çık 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 hadi çık çık. Başım döndü. Arkadaşlar Muhammet Talha Kayacık ailesinden olmak istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun. <laughs> Arkadaşlar derslerinizde sımsıkı çalışın. Oyunlar, videolar ondan sonra oldu mu arkadaşlar? Dersin çalışmayan bizden değildir. Dersinize çalışın arkadaşlar. Ondan sonra videolar, oyunlar, tamam mı sevgili çocuk? Arkadaşlar şu an azıcık kaldı ya. Hop hop hop. Bunları başardık arkadaşlar. Arkadaşlar bunları hepsini geçebiliriz. Hop arkadaşlar. Ne diyormuş? Twitter'ı takip ettiğinize emin olun ve toplumumuza katıl. Hmm. Evet tamam Hero Papi abi. Üf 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 üf. Arkadaşlar gidiyoruz ya. Arkadaşlar bu kolay parkurlardan yapmayı da sıkıldım. Başka videoların yani benim başka videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zil butonunu açın arkadaşlar. Kanalıma like atın. Yani like like like. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar zaten şu yeşillerden şey yapacaksınız. Yeşillerden gideceksiniz. Kırmızılara gidince az önce size gösterdim zaten. Kırmızılardan giderseniz ölüyorsunuz. Hadi gidiyoruz. Woohoo! Woohoo! Arkadaşlar gidiyoruz ya. Arkadaşlar inşallah bu seslerden telif yemeyiz. Neyse arkadaşlar hadi gidelim. Arkadaşlar Minecraft videolarımız da gelecek yakında. Minecraft, Minecraft, my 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 Minecraft. Minecraft. Allah! Arkadaşlar Arkadaşlar like atın ne olursunuz. Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Böyle arkadaşlar şeymiş. Ne güzel gidiyorum ben işte ya, ilerleseydim. İşlerde checkpoint almışım. Dur. Evet almışım. Allah arkadaşlar yakında Minecraft videolarımız da gelebilir. O yüzden zil butonunu açın. Arkadaşlar yazılılar başladı. Her benim sınavlarım başladı. Yeni ilk öğretim yılına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben video çekeyim. Size videosuz bırakmamaya çalışıyorum ama bir yandan da derslerime yoğunlaşmak zorundayım. Arkadaşlar bitmek üzere. Ha, arkadaşlar hadi çıkıyoruz. Orada bir büyük bir aeroport var. Arkadaşlar hadi çıkalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Arkadaşlar çıkıyoruz diye çok sıkıcı. Heh. Bir dakika şimdi. Arkadaşlar buradan yürüyün. Ben bu Heropapi ağzına girmek istemiyorum. Heropapi abi. Heropapi abi. Neyse Heropapi abi. Hmm. Arkadaşlar size dört dakika bekletmeyeyim. Neyse size şunları at anlatayım ya da. Allah. Oyunun girişinde de vardı arkadaşlar zaten bunlardan. Bunlar dönüşebiliyorduk. Dönüşeyim. Bakın arkadaşlar dönüştüm. Altın adammış bunun adı. Arkadaşlar bakın bu da ateş adammış. Ateş adam. Bunun da Bay Zenginmiş. Bu da arkadaşlar Heropapi. Ay arkadaşlar ocağımın ucunda. Arkadaşlar. Şimdi altına dönüşeyim. Arkadaşlar bakın. Bu yüze basınca Allah! Allah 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 Allah. Arkadaşlar yanlışlıkla bir şey oldu. Arkadaşlar çok hızlıyız. Arkadaşlar böyle bırakıyor sizi. Bir daha eski halinize dönemiyorsunuz. Arkadaşlar bir de size bunları göstereyim. Alayım. Tamam. Arkadaşlar bakın. Bunu altınıza koyuyorsunuz. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Bakın arkadaşlar sonra bunlar alttan yok oluyor böyle. Yok olsana. Kulen. Limolin. Yok olun. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu şans bloğunda da bir şey var. Sizi dört dakika bekletmemek için, üç dakika bekletmemek için arkadaşlar ben bu şey yapsın hemen gidiyorum. Süresi bitsin hemen gidiyorum. Tam arkadaşlar şimdi açıldı o şey, süre bitti. Şimdi alıyoruz. Neymiş bu? Ha, arkadaşlar ilk önce kendimi öldürüp geleyim ben, ondan sonra geliyorum. Arkadaşlar şu anda ölüp geldim, hiçbir şeyim yok. Buradan alayım bunu. Arkadaşlar aldım. Şimdi seni yedim kara köpek. Öldürebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben tamam arkadaşlar. Videomuz bu kare buraya kadardı. Kanalıma like atıp arkadaşlar şurada dört dakikalık bir şey var. Onu diğer videoda açıklayacağım. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olup zil butonunu açıp ve zil butonunu açmayı unutmayın yani. Arkadaşlar sizin sayenizde büyük bir kanal olabiliriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.